Gel.
Gülru Hanım. Rahatsız ediyorum. Bu size geldi. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Münevver Demir mi? Sevgili kızım. Artık ahiretime yaklaştığımı biliyorum ve bu yüzden sana bu mektubu yazıyorum. Her yaşlı ruh gibi gözlerimi huzurla kapamayı umsam da yolu Sipahi Köşkü'nden geçmiş bir yürek için bunun mümkün olmayacağını biliyorum. Onlarca yıl taşımak zorunda kaldığım sırların ağırlığı altında ezildim. Anılarıma ve sözlerime sadık kalmanın bedelini inan bu yaşlı kalbim ağır ödedi. Ama yeminimi tuttum. Dudaklarımın mührünü son nefesime kadar açmadım. Lakin o artık biliyor. Okunmuyor ki bu. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. Etle tırnağın ayrılığı. Unutma, kararmış yürekte bile Yaradan'ın aydınlattığı bir parça ışık vardır. O ışığı gör ve ona sığın kızım. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. Bu ne şimdi? Gel.
Heh, ablam, yeğenime balık yapacağım, haberin olsun.
Abla bir gelsene.
Ne oldu? Ne bu kağıt? Hayırdır, bu kimin yazısı?
Münevver Hanım bana bir şey itiraf etmeye çalışmış.
Münevver Hanım mı?
Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. Ha, kime sarılacağım, kimden af dileyeceğim ben ya?
Ay yok kızım, işte anlaşılmıyor hiçbir şey. Ya mürekkep lekesi olmuş orası.
Ay kafayı yiyeceğim. Ne demek istiyor bu?
Ha ne hakkında ne biliyor olabilir ki yani ölümden sonra sana mektup bıraksın?
Sırlar ve Sipahi Köşkü. Muhteşem ikili.
Gerçekten kafayı oynatacağım ya.
Ha, ne yapacağız peki? Ya kadıncağızı mezarından çıkartıp soracak değiliz ya. Ay tövbe tövbe.
Onun bildiği sırrı biz de biliyoruz. Herkes biliyor. İşte Halide Gülfem'in annesi. Başka? Başka ne yani?
Peki peki bir dakika. Peki. Bir düşün. Yani son böyle Münevver Hanım'ı gördüğümüzde sana bir şey ima etti mi? Bir şey söyledi mi?
Ya hayır söylemedi. Ne söyleyecek bana? Ha bak o artık biliyor diyor. Kim biliyor, kim neyi biliyor? O dediği kim?
Ay ben bilmiyorum vallahi. Benim kafam durdu. Bilmiyorum kim.
Abla ne yapacağım ben bu mektupla?
Ne yapacaksın biliyor musun? Bak bunu böyle katlayacaksın. Bir yere koyacaksın ve burada yazanların hepsini unutacaksın.
Kolaydı.
Allah'ım kolaydı zordu. Yani bu gizem içinde bir mektubumuz eksikti.
Gülfem'le mi ilgili acaba?
Şuna bak. Yine bir tuhaf görünüyor.
2 gündür böyle. Kendinde değil gibi. Kim bilir neler geçiyor yine kafasından.
Gülfem Hanım. Sen şimdi bu mektubu buraya koyuyorsun. Kapatıyorsun ve unutuyorsun, tamam mı? Ha yani hangi sır gizli kalmış ki bu köşkte bu mektup gizli kalsın? Eninde sonunda çıkacaktır. Sen şimdi bunlarla kafanı yorma. Hadi ablam ne olursun. Gel biz şöyle sahilde bir yürüyüş yapalım ha.
Tamam. Senin geliyorum ben.
Hah. Hadi bekliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.